Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Akdağ'a geldik. Yanımda Üsame abi, Mesut abi ve Oğuzhan var. Üsame abinin arabasıyla birlikte geldik. Şu an gördüğünüz gibi kar yağıyor ve manzara gerçekten çok güzel. Bu videoda size hem manzarayı göstermeye çalışacağım hem de eğlenceli anlarımızı çekmeye çalışacağım. Bakalım videonun ilerleyen dakikalarında neler olacak, hep birlikte izleyelim, görelim. Ben video çekiyorum diye benim yanımdan ayrılmışlardı. Ben de şu an onların yanına gidiyorum. Bura terk edilmiş bir otel arkadaşlar. Ee, ve bura yanmış daha önce ve kullanıma kapatılmış.
Ama bak odalara bak usta abi. Odaya giriyor.
Üsame geri gel. Akşam geri geri.
Ya buraya yatak odası.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
<laughs> Evet, bu kadardı.
Elini cam keser bak.
Elini, elini keselim. Su var, kırmızı su var.
Size şöyle manzarayı da göstermeye çalışayım. Gerçekten çok güzel manzaralar var buralarda ve şu an kar yağıyor olması ayrıca bir güzellik katıyor buralara. Kapıları kilitlemişler.
Bulduğunuz gibi buranın Oğlum adam bitmiş diyor lan. Ama kanka ben orada bak.
Gözler yeşil olunca bak yeşil yeşil. Gözler yeşil olunca bak yeşil yeşil.
Çek baba.
Mavi olunca bir gördüm asıl oldum.
Çek baba.
Size gelince sevemedim kara gözlüm. Tamam tamam.
Sevemedim kara gözlüm. Seni doyunca. Allah da getir de görmesin.
Aşağı kattaki şey de var. Terası. Ha burada terası.
Yalnız şuradan da L iki yüzün manzara.
Düşer aşağı.
İptal miktar da beynimizi yıkıyor.
Lan Burak sen kaç kilosun camlar patlatıyorsun? <laughs> Arkadaşlar bu burasının neden böyle olduğunu size açıklama yapayım mı?
Yap bakayım.
Düşünün.
Ha?
Düşünün biraz.
Kazan dairesi aşağıda. Kazan dairesi mi patlamış acaba? Yahut da
Biraz daha düşünün.
Aşırı sıcaktan yakmışlar patlatmışlar.
Ay şunu çek.
Dur bir daha.
Doğru cevap değil.
ne, ne yapmışlarmış?
Burada ateş yakmışlar, patlamış burayı.
He.
Patlamış.
Ee, şey patladı. Şey patladı. Şey patladı.
Ama iyi korkmuşlar da bu dediler Mesut abi.
Korkmuştur.
Aha, yeni bir yere. Oğlum bu acayip karanlık ya. Işık yaksa var ya bir. Tamam bu.
Ha, doğru.
Plastik plastikleri çok
Arabayla gerek mi kapaklar buraya? Kapakları buraya. A T V'nin geçen sene İngilizceleri. Araba giriyor. Kapağın oldu yer aşağı.
Ne yaptın lan? Benim çekiyor.
Evet abi, bugün e, bizi Akdağ değil mi bura şu an?
Evet. Derinöz.
Bizi Akdağ'a getirdin, Derinöz'e getirdin.
Evet. Evet.
Geziyoruz.
Evet.
Manzaraları seyrediyoruz.
Evet.
Evet. Evet, konuş artık. Bir şeyler söyle.
Yani evet, dediklerinde çok haklı olduğun için.
<laughs> Evet, Mesut abinin yanına gidelim.
Dediklerinde haklı olduğun için.
Arkadaşlar merhabalar. Ee, Hüsam kardeşimize çok teşekkür ederiz. Bizi Akdağ'ın doruklarına çıkarttığı için. Tekerleri de yeni almış, çek kardeşim.
Evet.
Tekerlerimiz de yeni. Kredi kartının altı taksit.
İki yorum alalım.
Abi dönüyoruz.
<laughs>
Hava soğuktur. Kar var kar, yarım metre yarım metre çek benim halimizi, şu halimizi bir çek.
Evet.
Şu halimizi bir çek.
He? Hangi aşağı?
Ben yürüyerek gidiyorum, gel arabayla abi.
Lan arabanın şeylerini döküyorum ya. Lan bu çocuğa iyilik yaranmaz ha. Bak sana var iyilik yapanım ben. Lan, lan inde bir aşağı baksana, bir inde bir aşağı baksana.
<laughs> Arkadaşlar Mesut abi ile Üsame abi çok uzun zamandır arkadaş. Ve ee, dövüşerek anlaşıyorlar. Kavga ederek anlaşıyorlar. Onların bu hallerini izlemek gerçekten çok komik. Allah'ım kayacağız. Sizlere şöyle manzaraları da gösterelim. Bir tık. Arkadaşlar araba kayıyor.
yetmiş milyona bizi rezil edecek ya.
Gel gel serbest. Yavaş yavaş bir dak gel.
Nope.
Dede!
Arkadaşlar. <laughs> Düşenin dostu olmuyormuş. Bunu anlamış olduk. <laughs> Uh, çok düştüm. <laughs> Ya ben hangi cesaret arabaya binmedim ki? <laughs> Kayıyorum şu an. Küçük adımlar. Küçük adımlarla inebilirim buradan. Ben bugün buradan yuvarlanıp düşmezsem iyi. Oh. Bakın. Onlar gittiler. Ben peşlerinden gitmeye çalışıyorum. Evet, tadım testi.
Ayıp ol, ayıp ol. Dur dur dur.
Abi karın ne ayıp olacak.
Dur bak şimdi dur. Kaç liralık abi çiğ köfte?
<laughs>
Vallahi arkadaşlar bu hep su su. Ondan sonra saat yediden sonra sular yok diye ağlamayın işte mübarek yağı. Heh.
Evet arkadaşlar. Şimdi
Lan şuraya baksana, çeksene kardeşim, şurayı çek. Serseri lan buradan aşağı inse var ya. Afat ararız. He, devleti niye meşgul ediyorsun sen?
bu arada e, Mesut abi itfaiyeci kendisi.
Evet arkadaşlar. Allah sen de düşünsene artık dede.
Ben üç defa yuvarlandım gelene kadar.
Bir tane video vardı ya lan, dedesi düşüyor aşağı. Dede miydi amca mıydı?
<laughs>
Buralar atından geleceğim aslında.
Ay, atımız yok ki abi. Arkadaşlar size
Adam ki bitmiş ya.
size gölü şöyle göstereyim.
Bir tekerden bir çıkardaydınız mı?
Evet, Üsame abiye de buradan bir sistemimiz olsun. Üsame abiden arabayı birçok kez istedim. Vermedi. Arabayı o sana vermiş. Üsame Üsame abi.
Gidiyor arkadaşlar şu an. Şu an Üsame arkadaşımızın e, kalp atışları biraz hızlandı.
Evet.
İnşallah orada bir şey taş yoktur diyecektim. Sesi söyleseydim. Nane yediydik. Evet arkadaşlar.
Ne oldu lan?
Neyi vurdu abi?
Allah hiçbir bilgim yok. Bir dakika dur bakayım. Oğlum orada
Taş gelmiştir altına taş.
Abi bekle bekle, hareket ettirme arabayı.
Taşı aldı ya lan altına.
Altında mı taş?
He.
Bir yere eğitim acaba?
Yok, hiçbir yere eğmedi. Aa buradaymış, taşı çıkarttı orada alttaki korumalı demiri. Abi yatan bak. Yavaş taşa bakayım. Geri gel abi. Bekle abi. Bekle şimdi koruma bekle. Taşı düzelteceğim, çıkacağım. Taş bitirmiş ya.
Mesut abinin tip.
Daha da abi nasıl alacağım bunu?
Arkadaşlar ikili bir olmadı.
O koruma demiri değil mi altındaki?
Yoksa Üsame ile yirmi beş yıllık arkadaşlığımız bitebilirdi. Ben bir çikolata daha yapayım.
Abi bekle o zaman. Sen ne yapacaksın dedim, daha söyle. Dur gitme. Abi işte. Abi ileri gittim şeye dokunacak. Öne dokunacak. Tamam öne dokunacak hop.
Ya öne gitmesene, arkaya doğru gitsin. Kartel martel var ya ya.
Kurtardı mı?
Devam et. Devam et.
Arka diferansiyel dif, diferansiyel.
Devam et. Kurtarıyor. Devam et. Devam et. Yavaş yavaş. Hop kurtarmıyor. Dur. Dur geri gel. Aynı şekilde geri gel. O taşı alacak oradan. Taşı düzelteceğim. Ben taşı düzelteceğim. Ben geldim altına o taşı düzelteceğim. Ben yaptım, ben çıkartacağım o taşı.
Dur dur abi. Şurası abi temizle sizin üstüne başına oturma yere ya.
Abi koruma demiri taşı bir aldı altına tuhaf tuhaf etti. Abi taşı abi yapmış yine. Küçücük taşı.
Evet arkadaşlar, Hüsam arkadaşımız aşağı inerken dedi ki ben niye iniyorsun dedim. O da bana dedi ki macera olsun dedi, al sana macera.
Küçük şey olaydı A T V vincine çekerdim bunu şimdi.
Evet, evet. Lan nasıl oluyor çıkmıyor musun?
Ya şimdi o olaydı bu olaydı boş verin arkadaşlar. Benim burada olaydı, ona bakarsanız şey olurdu yani.
Bu nasıl değdi abi lan? Orada taş var mı demek ki?
Oğlum taş yüksekse değmişti illa ki bu altına alacak taşı.
Yok, biri altına taş at.
Ama sana bir şey diyeyim Sami abi.
Abi ileri geri yaparsak çıkar.
Abi e, eğemem ben bunu bakalım.
Neyi eğiyorsun lan?
Taşı eğemem mi diyorum. O koruma demiri değil mi takılan şey?
Hı hı.
He?
Altında bir de bir şey daha mı var onun?
Vallahi başka yerlere takıl, başka yerlere takıldıysa bilmiyorum.
Başka yerlere takılmadı, tek ona takıldı.
Şimdi bak, bakın da ben ileri geri yapak onu kurtarak var. Sana ileri mi yapayım geri mi yapayım?
Yine ben, yine ben bakacağım, elimi atacağım yani.
Ben seni diyorum ileri gideceksin abi. Hüsam abi tam sağa kır, ileri git yavaş yavaş.
Şöyle öne doğru geçeyim.
Yavaş. Devam et. Devam et abi, devam et, devam et, devam et, devam et, devam et, devam et, devam et.
O bu taş değil mi oğlum?
Evet, devam et.
Devam et.
Evet, devam et.
Devam et, devam et, devam et.
Şu arkayı kurtaracak mı bak bak.
Devam et.
Devam et.
Çek. Çek.
Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et, devam et, devam et.
Devam et. Devam et. Devam et.
Dur hop hop hop. Hop geri gel.
Neye takıldı ki?
Geri gel. Taş alır şuradan ya.
La şu arabayı şöyle itemek mi ya? Ön, frene bastığı zaman önler mi basıyor, arkalar mı? Şu önüne bastığı zaman fren ön tutuyor mu?
Bilmiyorum ki bakayım deneyim ya.
Hadi bakayım. Lan tekerin altında kalmıyor mu? Amına koyayım. Hadi bakayım. Hadi lan.
İleri gitmeyeceksin, ileri gitmeyeceksin hop, ileri gitmeyeceksin hop.
Dur, ileri gitmeyeceğim.
Geri gel.
İleri gitse de bir şey olmaz ki ya.
Geri gel. Ya avruyu değiyor ya abi. Arka şeye gel kardeş.
Kanka şöyle şöyle yap bak.
Az bir dur Hüsam abi.
Ee, sağ şimdi direksiyonu sola kır.
Az bir dur.
Kanka az dur az dur, eli yine çekme.
Az bir dur.
Sen sola kır.
Az dur. Ben yatıracağım bunu ya.
Yatırabiliyor musun? Sola kır, geri gel. Geri gel baba. Geri gel.
Az daha geri gelsen biz taşı alacak elimize.
Sen geri gel, geri gel, geri gel, gel. Gel, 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 gel. Dur. Şimdi sağa kır. Teker şey, taşın üstüne bal gelsin. İleri git. Aynı şekilde bir daha yap. Geri gel. Gel. Tamam. Aynı şekilde bir daha öyle yap.
Dur kurtarıyor mu?
Dur bakayım. Az daha ileri al bakayım. Taştan aşağı düşüyor mu üstüne mi çıkıyor? Ona bakacağız. Al al ileri yavaş bir şekilde yavaş yavaş al.
Tamam da.
Kurtarıyor mu? Kurtarıyor mu?
Az devam etsin bakayım.
Az devam et.
Yere dokunuyor mu taş?
Ya az bir dursana abi.
Yok.
Az olduğun yerde dursana.
Lastik.
Hüsam abi az olduğun yerde dur. Boşal arabayı.
Aldım.
Ben altına gireceğim. Ben onu ortaya çekeceğim, o çıkacak.
Şimdi geri gel.
Lan dur. Hüsam abi içindeyim ha arabanın.
Tamam bir şey yaptım yok lan.
Ya Mesut abi ya.
Kanka bu şekilde ileri gitse dokunur mu ki?
Az dur az dur. Aman oğlum az dur.
Lan dur dur onu demiyorum. Sen aşağıdayken değil.
Dost abi.
Yok.
Az taşı bana doğru gitsene.
Aa, abi lan bu da. Oğlum bu taş mı? Çamur mu? Ne lan bu?
Az git bana doğru. Kaldı diyorum git bana doğru.
Ay yitemiyorum ki. Nasıl yiteceğim?
Git git.
Ayağınla it.
Ya sen de video çekip de.
Git az daha git. Git. Git git. Heh tamam dur. Ben çıkacağım şimdi. Hüsam abi devam et yavaş yavaş. Tam kır sağa. Devam et yavaş yavaş. Arabayı dört çarpı dört al ya. Hop devam et.
İl.
Devam et. Tamam çıktı. Bir.
Evet arkadaşlar, Oğuzhan'ın takıldığı taş da bu.
Olsa gözüne belki de
Herhangi bir yağma, kaçağı, iyilik bir şey var mı ya?
var.
Oğlum ben, beni paspası orada unutmayın lan. Paspas alayım da bari.
Frene basma. Frene basma. Yavaş yavaş git. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş şimdi gel. Gel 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 gel.
Tamam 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 tamam.
Yavaş. Bu şekilde araba buradan çıkmaz. Ben sana söyleyeyim.
Az itek çıkar la.
Gel bakayım.
Az itek itek. Bırak kamerayı da itek arabayı çıkar.
Ya kendini itemiyorum. Arabayı nasıl itecek?
Tamam yavaş. Yavaş abi, frene basma. Şu şeyi alınca çıkmıyor mu? Şu şeyi alınca çıkmıyor mu? Yavaş. Abi sen kaydırıyor var ya. Biz en baştan yukarı aşağıdan dökülecektik değil mi? Aşağıya. He?
Üsame, bir de ne yapacaksın biliyor musun? Böyle buradan böyle kırmayacaksın. Böyle gideceksin, bu şekilde geri çıkacağız ha. Tamam mı? Al sen aşağı al.
He?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Gel kayma. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş gel.
Yavaş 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 gel.
Gel.
Yavaş.
Ben kendimi garantiye alayım. Yukarı çıktım.
Geliyor, ben bir gidiyor, çıkma doğru dönüyor şu anda.
Az daha gelebiliyor mu?
Nereye dönecek mi?
Az daha bu tarafa alsın arabayı.
Tamam alsın öyle geliyor araba zaten gel.
Şimdi ha bu şey olan yerde çıkacak. Ha gel. Gel.
Gel.
Evet arkadaşlar, araba kayıyor şu an.
Yal. Yapıştı bakayım. Ama bana bak. Böyle buradan böyle çıkma. Bu tarafa ver, tamam mı önünü? Oradan geri geri çıkar.
Kaçın. Ne yapıyorsun abi?
Ben sana bir şey söyleyeyim, bu araba yerinden kalkmayacak.
He? Ya araba mı?
<laughs> Oğuzhan'ın fikriydi. Aşağı inelim, manzarayı görelim abi.
Üsame'ye dedim ya.
Araba tekerlekleri kar dolduruyor mu?
Aşağı niye gidiyorsun Üsame dedim. Macera oldu dedi.
<laughs> Oldu işte bak macera.
En iyisi biz birer kola içek de.
Arkadaşlar araba çıkmıyor orada, kaldı.
He? Kar doldurak mı tekerlekleri?
Kaldı.
Abi sen buraya çok geldin abi.
<laughs>
Havada arayın. <laughs>
Lan beşte tam çekiyor ya.
Şöyle seni bu tarafa doğru çek.
beş G çekmez abi, daha bir Nisan'da.
Şey yani şey full çekiyor demek istedim.
Sen olmadan bir sağa gitmesini. Zaman hazır.
Mesut abi adamlara yardım etsene. Eline telefonu almış oynuyorsun orada.
Aşağı kadar indirek. Abi arabayı aşağı kadar indirek mi kontrollü bir şekilde? Var aşağı.
O aşağıya indiremek oraya, köşeye. O köşeden aşağı inemek arabanı. İp var mı Emo? İp. İp var mı? Tekerlere saracağız. Şu şeylerden. Bakayım ben bir.
Arkadaşlar, ben kendimi koruyayım diye yukarı çıktım ama bunlar çıkamıyorlar. Ben gideyim yardım edeyim. Biz bugün buradan çıkarız da bir macera olur.
Ben insene abi arabadan. Kayamıyorum araba.
Araba kaymıyor, kaymaz. Arabayı aşağı doğru indirirsen araba kaymıyor ya. Böyle hafif.
Tekerleğe karlarla şeyle doldursan, çalı çırpıyla doldursan çıkar bu araba.
Kardeş biz bunu, biz bunu hafiften yavaş yavaş aşağı indirmemiz lazım.
Kanka ha, yavaş yavaş aşağı indireceksin ama sen nasıl indireceksin?
Kaydı, ya kayarsa?
Bu o köşeyi nasıl ineceksin?
En aşağıda yapayım. Aşağı mı ineyim diyorsun en aşağı?
Ha.
En aşağıda o virajı nasıl iniyor?
Virajı nasıl ineceksin Emmo?
Ya kardeş bu yokuşta bu araba burada kalkmaz ki.
Kalkmaz da.
Ya ben sana dedim ki hiç geri gelmedim. Hemen geri geldin. Oraya arkana vereydin çıktıydık oradan.
Ya şu arabanın ya arkaya çıkın ya bir zıplayın ya da gitsin bir şey yapın.
Hadi gel.
Arkadaşlar, arabayı çıkarttık bu yoldan. Araba şu an burada, muhabbet ediyorlar. Ben de çıktığımız yeri göstermek için buraya geldim. Ee, buraya tahtalar falan yerleştirdik. Tepine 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 araba geldi, böyle çıktı. Evet arkadaşlar, e, zorlu bir mücadelenin ardından ekip tekrar bir araya geldi. Biraz önce birbirine e, hoş olmayan sözler söyleyeni mi ararsın?
Asla katiyen.
<laughs>
<laughs> Yalan.
Ama bir şekilde arabamızı çıkarttık. Günün kapanışı hakkında sizden bir yorum alalım Üsame Bey.
Yani e, söyleyecek çok güzel sözler var ama tabii buraya uymuyor. E, Mesut kardeşimize halkı çıkarttık bugün. Dedi ki inme. İnme kardeşim. İnme. Ben dedim ki ineceğim.
<laughs> Kafaya koydum, ineceğim.
İndik. Bir saattir arabayı çıkartmaya çalışıyoruz.
Sonunda çıkardık ama.
Eğlence oldu.
Allah'ın izniyle eğlence oldu. Çıkarttık.
Macera arıyorduk, macera bulduk.
Macera olur diyordu.
Macera olur diyordu. Oldu. Ya sözümün arkasındayım yani.
Evet.
Macera dedim, macera oldu. Evet. Benden diyeceklerim bu kadar.
Ben tam böyle bir hareket bekliyordum. Yani ben boş gidip boş gelip yolda düz betonda gidip gelmeyi istemiyordum. Böyle bir macera istiyordum.
Bir macera senden kaynaklandı bir tık.
Macera aradım da buldum. Evet, ben söyledim inek diye.
Ya sıkıntı yok. İkinci macerada, birinci macerada arabanın kartel neydi, ne yapacaktık?
He, birinci macerada karteller neydi? Ne yapıyorduk biliyor musun? Arabayı komple kapatıyorduk orada kontağa. Karlar eriyene kadar çekicinin gelmesini bekliyorduk.
Ee,
Ben ne yapıyordum?
Sadık Çavuş ne yapıyordu?
Sadık Çavuş ne yapacaktı? <laughs> Bilemiyorum artık.
Sadık Çavuş oral moral her şeyde.
Sadık Çavuş ne yapacağız?
<laughs> Oral mi kullanıyorsun?
Mesut abi senden bir görüş alalım.
Bize bir film çekerdi abi burada.
Kardeş biz orada ayakta duramıyor. Karı da beni aramış ki çiğ köftecinin numara değil.
<laughs>
Böyle bir şey yok abi ya.
Ne dedi? En son şey diyordu. Belki gelemeyebilirim. <laughs>
Ben bu akşam gelemeyebilirim dedim ama durum öyle işte ya.
Gel bakayım şöyle. Evet, bir de senden bir.
Evet, günün kahraman şeyi, kahraman demeyelim de.
Evet.
Kahramanı mı diyor artık? Günün e, bütün işleri başını açanı mı diyor?
Kurgucusu.
Ne diyorsak?
İdari İşler Müdürü
İdari İşler Müdürü. Arkadaşlar oteli göstereceğiz birazdan size. Otelin bütün tahtalarını sokarak
La oğlum bak, başımıza dert açma. Öyle bir şey yapmadı kesinlikle arkadaşlar.
Öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok.
yanlış tahtalar, yere düşen tahtaları aldı. Evet.
yere düşen tahtaları, yanmamış tahtaları buraya yaktılardı geçen sene. Yanmış otel burası, adının namıyla Slova'nın yanmış oteli. Kalan tahta parçalarından çıkarttık arabayı ama iyi çıkarttık.
O değil de adamlar buraya tuğlay mulay nasıl getirmiş lan beton makinesini.
Kardeş bura dağın başı mı? Kurban oldum. Bura araba normal çıkıyor. Sizin köye araba gidiyorsa buraya da geliyor.
Yani olsun ama kışı görmüyor mu ya mübarek?
Sizi koyuyorsa olay nasıl çıkarıyorlar? <laughs> Hiç yaz olmuyor mu burada?
Abi yemin ediyorum var ya.
Doğal komik adam ya.
Bir laf var da neyse.
Ben sana dedim ki su al dedim oradan. Niye almadın bundan kapının önünden?
Adam işte uhde kaldı. Orada bir tane açıkta vardı.
Çiğ köfte yer misiniz daha?
<laughs> Çıkıyor da yer misin?
Sıkın. Bir, bana bir sıkım yapsana kardeşim.
Bir sıkım yarısını yarısını.
Ya.
Susadım ya, ne yapayım?
Hadi kardeşim hiç ayıp.
Ama
Allah. Allah dik bir yese.
Didi reklam versin Nurullah.
Evet arkadaşlar.
Çaykur dedi.
Günü
Ön lastiklerin de havasını indir, onu aşağı gidince vurak ya.
az mı?
günü de böyle kapatıyoruz. Ee, gerçekten eğlenceli.
Siz, siz olun. Siz siz olun. Tek başınıza offroad yapmayın arkadaşlar. <laughs> Minimum iki araçla yapın offroad'ı.
Ya da ya da çabuk gaza gelip macera yapalım demeyin.
Ya gaza gelmek de ki biz geçen sene de aşağı inmiştik ki.
Ama A T V ile indik.
A T V'de ise geçen sene kar böyle değildi ama buranın altı donmuş. Buraya bir tur kar yağmış, donmuş, üstüne kar yağmış. Onun altında
A T V'nin çekicisi çeker miydi bunu?
Geçen sene ama da
mümkünatı yok.
çekmezdi.
A T V çekince nasıl oldu biliyor musun? Takardım buna, çekerdin ya sen bana doğru geldin. <laughs>
A T V'nin çekiciyi bir yere bağlayıp sana bağlayıp komple bir şeyler yapaydık, çapraz
A
A T V'nin anasını
uzataydık.
T V'nin zaten zaten A T V'nin çekicinin toplam e, kuvvetine kadar ki bir ton, bir buçuk, maksimum bir buçuk tondur.
ortadan ikiye ayırdı.
üç bin beş yüz D B S.
Şu araba iki buçuk ton.
Sadece Nurullah Nurullah çekmezdi ki o.
Araba zaten iki buçuk ton.
Evet.
Ne demek istiyorsun sen?
Nurullah Slova'ya kadar indir A T V.
Bugün Nurullah olmasaydı bu araba buradan çıkmazdı arkadaş.
Evet. Evet arkadaşlar, günü böyle kapatıyoruz. Videoyu izlediğiniz, yorum yaptığınız ve abone olduğunuz için hepinize teşekkürler. Yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.